Kamuoyu TV'den herkese merhabalar. Bugün Bağcılar Meydan'dayız. Merhaba, seçimle ilgili neler düşünüyorsunuz?
Vallahi ben geçimle ilgili düşünüyorum. Seçimden artık vazgeçtik. Ekmek parası 2,5 lira olmuş bir ekmek. Buna bir çözüm bulsunlar. Seçim derdine birbirlerini yemesinler. Mecliste yumruk yumruğa girmesinler. Bu vatanı düşünen hep bir olup bir çözüm bulsunlar. Bu halkın hali ne olacak? Ben bak kaç yaşındayım? 58 yaşındayım. Çalışıyorum. Ekmek paramın peşindeyim. Aldığımda yetmiyor.
Emekli değil misiniz?
Emekli değilim ben.
Değilsiniz.
Değilim.
58 yaşındasınız ve emekli değilsiniz.
Emekli değilim çünkü sigortam yok.
Hayatı buradan
Gençlere buradan ne diyorsunuz? Peki gençlere neler söylüyorsunuz?
Gençlere de diyorum ki siyasilere örnek olacak davranışla eylem değil. Yani bir şekilde seslerini duyursunlar. Ama ne oluyor? Duyuran da maalesef aynen insanca, yani bunu aslında siyasilerin örnek olması lazım.
Sokakta vandallık yapmayın. İnsanca.
Ama nasıl örnek oluyorlar? Mecliste yumruklaşarak, küfürleşerek. Bu Türkiye çözümü o değildir. Türkiye'nin çözümü bütün siyasilere, yani partiyi bırakacaksın, particiliği bırakacaksın. Eğer sen bu ülke için bir şeyler yapmak istiyorsan partizanlık yapmayacaksın arkadaşım. Mecliste bir araya geleceksin.
Olan bu millet oluyor çünkü.
Olan bize oluyor. Olan bize oluyor. Ben bir de ülkemde artık azınlıktayım. Şikayetim ondan.
Mülteci sorunundan dolayı
Aynen azınlıktayım. Çünkü her türlü etkiledi bizi. Ekonomik bakımından, sosyal yaşantı bakımından her türlü etkilendik yani. Tamam karşı değilim, ırkçı hiç değilim. Partici zaten hiç değilim. Ama bu Türkiye'yi düşünülüyorsa eğer bir şeyler yapması lazım.
çözüm bulunması gerekiyor.
Çözüm bulunması. Ülkeyi düşünüyorlarsa bir araya gelecekler. Halka da örnek olacaklar. Onlar zaten başta birlik olsaydı, halka güzel yönlendirseydi bu türlü kötü ortamlar olmazdı. Millet ne oldu? Sen A partisisin, hadi benden değilsin. Yok böyle bir şey. Bu ülkeyi
Herkes bu devletin, milletin değerleri.
aynen öyle.
Aynı kilimin dökenleri.
Aynen. Kendileri el ele olsun, halk zaten onların yanında olur. A partisi, B partisi.
Peki, teşekkür ederim. Son olarak söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Allah sonumuzu hayretsin.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kamuoyunun gerçek yüzü. Kamuoyu TV.